Merhaba arkadaşlar, Samanyolu Portalı'ndan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Grand Truck Simulator ikiye devam ediyoruz ve arkadaşlar kendi aracımızla ilk seferimize çıkıyoruz arkadaşlar. beşinci bölümde hatırlarsanız bir tane Mercedes Actros'u alacağım demiştim. Ve ben de Mercedes Actros'umu aldım arkadaşlar. E, lastikleri şöyle yanak falan çektim. Bu arada dorse de benim dorsem. Şurada görüyorsunuz zaten e, yanaklarımızı falan. Evet, şurada e, bayağı güzel bir yanak çektik. Biliyorsunuz arkadaşlar bizim Türkiye'de çoğunlukla e, yanak meşhur. Şuraya alalım. Lan. Ha tamam. Aa, yeni kamera gelmiş. Bak onu ben bilmiyordum ha, güncellemeyle yeni kamera getirmişler arkadaşlar. yüz yirmi dört kilometrelik bir yolculuğumuz var. O zaman yavaştan geçelim. Siz de arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki her attığınız like benim için önemli. Bu arada oyun kasabilir. Normal arkadaşlar. Ee, hala optimizasyon sorunlarını çözemediler. İnşallah çözecekler. Bu arada oyunun multiplayer'ı e, şu an kapalı beta'da arkadaşlar. O da yakında çıkacağı haberini duyurdu. Ya büyük ihtimal tabi hani güncellemeyle getireceklerini e, varsayıyorum ama güncellemeyle getirmezlerse yani ekstra bir oyunlara çıkmaz diye düşünüyorum. Biliyorsunuz bu arada arkadaşlar memleketteyim, o yüzden bayağıdır video gelmiyor. Ee, Aydın'a gittiğimde her gün video atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yani tam gaz devam diyorum Aydın'a gittiğimizde, ama tabii şu an Aydın'a gidene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Aracımın arkadaşlar e, beş yüz yetmiş kilometre götürecek daha yolu var. Yani daha çok yolu var arkadaşlar. Aracı ben biraz kullandım. beş yüz seksen dokuz kilometre yol yaptım arkadaşlar. Oradan da gösterdim size. E, bilerek de yavaş gidiyorum arkadaşlar. Hani bir on dakikayı tamamlayalım açısından. Bu arada hani en az yakan araç hangisi derseniz e, bence siz de arkadaşlar Mercedes Actros'u seçmelisiniz. Gerçekten ben tırlarımı çok seviyorum arkadaşlar. Ve ona güzellikle bakıyorum. Ee, hani gözüm gibi bakıyorum arkadaşlar aracıma, yağsını, suyunu, muyunu değiştiriyorum. Zaten hani yağsını tekrar bittiğinde arkadaşlar sanayi videosu gelecek. Ee, farlar değişecek arkadaşlar. Onlar için de ekstra video gelecek. Hani normalde arkadaşlar şu an stok lambalarımız tamamen orijinal stok lambalar. Ben onu değiştireceğim.
Ee, şimdi diyeceksiniz ki hani niye değiştireceksin? Çünkü arkadaşlar hani bana e, az yani modifiye ediyoruz. Hani video çıksın, içerik çıksın. Mesela ben şu dış kamerayı alayım mı? Şu lambalar var ya arkadaşlar. Bak şu lambalar normalde şu an stok. Hani orijinal şu an. Ee, onun rengini değiştirebiliyoruz. Ee, bu arada e, haritayı göstereyim size arkadaşlar. Nereden nereye gittiğimizi. Şimdi arkadaşlar biz buradan çıktık. Buraya gideceğiz. Yani aracımız bayağı güzel arkadaşlar. Allah kaza bela vermesin. İlk aracımızı da almış olduk. Ee, siz de arkadaşlar bu videoya bu araç için bir like atıp kanala abone olursanız seviniriz diye yani. Çünkü hani ilk aracımız biliyorsunuz ki. Canlı yayınlara devam edeceğiz ama arkadaşlar önce size şunu söyleyeyim. Yani canlı yayınlara devam edeceğim ama önce Aydın'da gitmem lazım. Bazı arkadaşlar diyecek ki orada internet yok mu? Bu videoyu nasıl yükledin? Arkadaşlar ben videoyu nasıl yükledim? Şöyle yükledim arkadaşlar. Kendi internetimden yüklüyorum. O yüzden Aydın'a gidince her şey daha kolay olacağını sanıyorum arkadaşlar. E, canlı yayınlara devam edilecek, onu söyleyeyim. O yüzden abone olup bildirimleri açmanız önemli arkadaşlar. Ee, siz bildirimleri açtıkça bizim işimiz daha kolaylaşacak. Tabii şunu da söyleyeyim arkadaşlar. iki bin aboneden itibaren Facecam'li videolarımız da başlayacak. Onu da buradan belirtelim. Instagram ve Discord, e, e, Instagram sayfamızı ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Şöyle büyük bir ekip kurmayı düşünüyorum veya girmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım ya başımıza ne gibi şeyler gelecek. Şu an bu arada niye bilerek yavaş gidiyorum, yoksa şimdiye varmıştım arkadaşlar. Hani video e, ilk on dakikasına varsın diye uğraşıyorum şu anki uğraşım. Bu arada hani oyun gerçekten çok güzel bir oyun. Hani herkese şiddetle tavsiye edebileceğim bir oyun arkadaşlar. Ya düşündüğünüz her şey var oyunda. Öyle söyleyeyim size. Mesela bak ben bu yolu şeyle birebir tutuyorum. Hani Karais'te bir tane dönüş yolu var ya E T S ikide. Onunla birebir tut-, tutuyorum. Kaza yaptığında arkadaşlar pert oluyor aracın. Hani direkt ee, hani şu yağ koyduğun yer dökülüyor ya. O hani o söküldüğünde araba affedersiniz boku yiyor.
Valla video çekmemi özleyen arkadaşları yorum kısımlarına bekliyorum arkadaşlar. Beni ne kadar özlediniz? E, yorum kısmından yazın bunu. Gördüğünüz gibi hani kasmalar da azıcık sanki azaltılmış. Ama hani bu sefer de oyunun bazı yer e, şeyleri bozuldu. Onlar da düzeltirlerse vallahi çok makbule geçer biliyor musunuz arkadaşlar ya. Bu araçla top speed de yapalım mı arkadaşlar? Aracı zorlayabildiğimiz kadar zorlayalım mı? Onu yazın yalnız gerçekten araba çok güzel. Ben bu arabayı aldım arkadaşlar. Bu arada yeşil renkli araba. Ben onu beyaza döndürdüm. E, nedense beyaz benim ekstra bir hoşuma gidiyor. Bir de e, diğer ki sefer videomuzda büyük ihtimal şu lastiklerin bakımını yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu lastik patlarsa bize ekstra bir e, sıkıntı yaratacak. O yüzden ben diyorum ki hani lastiklere de ufaktan bir bakmamız lazım. Arkadan toprak falan da vermesi güzel, şu toprak yolu azıcık kaçtığımızda bence çok iyi. Bakalım biz nereye teslim edecektik yükümüzü arkadaşlar. Aynen şu e, şehre gelmişiz de çok kısa oldu be bu videomuzda. kırk kilometremiz kalmış. Kes taşı, ver gazı. Biliyorum arkadaşlar hani, e, bu aralar on dakikanın altına düştü videolarımız. Benim de çok vaktim yok arkadaşlar. O sebepten dolayı ya. Şu tümsekten yavaş geçelim. Çünkü arkadaşlar e, araba, arabaya bayağı bir zıplatıyor tümsek. Frenler iyileştirilmiş arkadaşlar. E, bir de güncellemede şöyle bir şey gelmişti. Hani yağ bittiğinde hemen çabucak bitiyor ya. O yağ hemen bitmiş. Bir de şuraya şey eklenmiş arkadaşlar. Kilitlenmiş olayı eklenmiş. Bence güzel olmuş. Bu oyunun geleceği gerçekten çok geniş arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Hop. Şöyle bir dönelim. Trafik bir tık daha sanki hani güzel olabilir arkadaşlar. Çünkü e, kırmızı ışıkta ben mesela geçiyorum ya. Adam direkt trank diye önüme çıkıyor arkadaşlar ve kazaya sebebiyet oluyor. O sebepten dolayı yani bir tık e, düzeltilirse trafik daha güzel olur.
Ama hani o kadar ay beklediğimize bence değdi. Şu an arkadaşlar on altı bin T L param var. Bu arada para nasıl kasılır diyen arkadaşlar var. Onu da bir sonraki videomda göstereceğim arkadaşlar. Para nasıl biriktirilir, e, kolay para nasıl kasılır olarak YouTube kanalımıza yüklenmiş olacak. Bu arada yükü teslim edeceğimiz yere de geldik. Ee, bu güzel aracımızla ilk seferimizi gerçekleştirdik arkadaşlar. Ee, bir dahaki aracı sizin istediğiniz aracı alacağım. Scania var. Ee, aklımda arkadaşlar bu uzun burunlu. Onu almayı düşünüyorum. Ben şu sağ şeride geçeyim de artık. Hop. Ben mesela buradaki kasmada neden olduğunu anlamıyorum mesela. Aman ha, vurmayalım aracımızı da. Yani aracı vurmayalım, sıkıntıya girmeyelim, biliyor musunuz? Araç benden şu an önemli. Bu arada e, kaç kilometremiz olmuş? Şu an arkadaşlar altı yüz seksen yedi tam kilometremiz olmuş. O zaman e, yavaştan arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. E, şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. E, oyunsuz kalmayı unutmayın. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.